Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Katarina öğretici çekiyorum. <clears throat> Karşımda Rumble var abi. Çok zor bir matchup bu arada. Çok kanser bir matchup. Yayından gelip görenler de bilir zaten. Güzel vuramadı adam. Okey abi. Kaçalım birazcık. Adamın Q'sunu yemememiz önemli. Şöyle son vuruş atalım. Bir tane Q. Gayet iyi. Adamın bu arada girdiğim ürünleri şu anda ekranda görüyorsunuz abi. Şöyle bir anda girelim adama. Bodozlama girdiğimiz anda arkadaşlar adamı kesiyoruz. Hiç anlatmaya gerek kalmadı bu arada. Adamı direkt bam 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 öldürdük. Videoda şimdiden bir like atarsanız çok sevinirim. Böyle bir 1000 like falan gelirse. Hadi size 5000 like diyeyim çünkü 5000 deyince gaza gelip fazla atıyorsunuz. Biliyorum sizi. Bakalım alacağımız itemler ne olsun? Bir tane kuvvet kitabı, bir tane uzun kılıç alalım. Abi şimdi Rumble'a karşı oynarken bir level'da safe duracaksınız. Çünkü adam size Q ile <clears throat> ileri gidip sizi poklamaya çalışacak. Birazcık geri durmanız lazım ama sonradan kesiyorsunuz adamı. Bak mesela ne yapıyorsun kardeşim? Vur abi. Devam. Botu bastım. Bu ne damage böyle? What? Bu damage ne böyle? Adam kırmızı yüke ulaşınca öyle bir hasar attı ki beyler. Öğretmeye çalışırken öldü. Video başlığı. Güzel clickbait olur aslında böyle var ya. Tamam şimdi keseceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gol abi. Oo, adam flash atınca hızlı giden şeyden almış. Direkt uçtu. Ben şurayı direkt ittireyim. Şöyle. Gayet iyi abi. Şimdi lane'i ittirdiğimiz zaman bota roam arayabiliriz. Bizim adamların da canı az nasıl olsa. Bekleyebilirler. Geliyorum abi. Yalnız o minyonları çek oradan çek. Geldim geldim abicim geldim. Geldim hadi.
Gayet temiz bir oynayışla kestik arkadaşlar. Nice. Bak, double kill'i çıkarttık abi. Gayet iyi oldu. Buradan direkt base patlatalım diyecektim. Kaçalım. Güzel abi, ultisini dodge'ladım. Ama ölme. Ama ölme ya. Lee Sin'imiz 3 level. De bu adam ne yapıyor böyle? Girerim ben bu adama. Nice. Al abi buradan barikatı. Vur vur vur. Barikat alalım şuradan. Bak abi, oyuna bir anda döndüm. Gördün mü? Easy. Skill'leri de dodge'layalım şöyle. Tamamdır. Yeterince kasıldık abi buradan. Alacağımız ilk item... Allah. Dur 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 dur. Sorry abicim. Kaçalım şöyle şuradan. Tamamdır. Ne yaptınız siz böyle? Lol. <laughs> Güzel oynadık, güzel. Orada yaptığım komboyu gördünüz mü abi? Oha, dakika 7'de Hextech bitti lan. What? Dakika 7'de Hextech bitirdim. Video başlığı direkt çıktı arkadaşlar buradan. Gayet iyi. Tamamdır. Şimdi XP'de çok geri kaldık. Yani çok geri kalmadık ama geri kaldık. O yüzden birazcık farm'a odaklı oynamamız gerekiyor şu an. Şöyle atalım abi son vuruşları. Hextech'i bitirdim. Ultim gelince bu adamı kesebilirim. Bakalım. Şöyle atalım Q'yu. Gayet iyi abi. Q fullüyoruz bu arada. Direktman Q'yu fullüyoruz. Ondan sonra E, ondan sonra W. Şimdi karşı takıma göre itemlerimizi çıkacağız. O yüzden bakalım şöyle bir. Bu oyun maske gidebilir gibi. Çünkü karşı takımda can çalma falan yok. Hani Morello'yu neden alıyoruz abi biz? Karşı takımda büyü direnci veya şey yapan varsa, can çalan birisi varsa. Can çalan birisi de yok. Büyü direnci kasan birisi de yok. O yüzden direkt maske çıkabiliriz. Yenilmez de maske bayağı iyi oluyor çünkü. Barikatı alıp direkt bota koşacağım bu arada. Kestiler ya, gerek yok gibi. Bakalım Zac var. Zac'in red'i çıktı abi bak. Zac'in red'ine gidebiliriz. Şu wave'i ittirip direkt Zac'in red'ine gideceğim.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Koşuyorum abi Zac'in red'ine. Bakalım yetişebilecek miyiz? 10 saniye ultime. Ha, gördü beni adam. Sanırım gördü. Sett falan da geliyor buraya. Yok, gelmiyor, tamam.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Rumble gelecek buraya. Nice. Orada Rumble'ın ultisinden kaçtım ve Zac'in E'sini dodge'ladım. O yüzden ultimi bozacak bir şeyleri kalmamıştı. Direktman double kill'i çaktık abi. Gayet iyi. Şöyle wave'i itirelim. İtirelim. Buradan direkt böyle bota gideceğim. Abi Katarina oynuyorsanız şunu bileceksiniz. Yerinizde durmak yok. Yerinizde durursanız hiç kill toplayamazsınız. Oyunda taşıyamazsınız. Katarina oyunu çok kolay taşıyabilen bir şampiyon. Çok kolay domine edebilen bir şampiyon. Nice. Bak şimdi abi. Bu taktiği herkese göstermem. <laughs> Bekliyoruz burada. Avlarımızı bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayır, gelme. Gelme lan, gelme lan. Oğlum yanıma gelmeyin ya. Allah Allah. Benim burada olduğumu biliyorlar mı acaba? Allah, TP falan da geldi. Ne oluyor?
Seçimimi yaptım.
Bakalım başka var mı? Sett falan nerede abi? Set'i kovalayalım. Ben şu an çok feed'im. 3500 gold'um var. Direkt teklerim adamları diyecektim. Tamam, oraya girmeyelim ya. Riske atamadım orayı. Gayet iyiyiz abi şu anda. Aa, güzel güzel güzel.
Ah be, bıçağımı yemedi. Ulti değseydi iyi olurdu. Şöyle alalım abi. <clears throat> Ay, base atmasa var ya, yakalayacaktım onu. Minyonlar geliyordu. Minyonlardan çarpardık abi adamı. Ultisini kullandı. Okey. Ben burada base'leyeyim mi? Yoksa bu adamın pasifi yok aslında. Pasifi yokken bir şeyler deneyebilirim. Nice. Dakika 12'de 16 kill'imiz var arkadaşlar. 16 kill. Düşünebiliyor musunuz? Sadece roam atarak yaptım bunu bu arada. Bak karşı takım 11 kere ölmüş. Zaten 10 tanesini falan ben kestim. Zeki de ben öldürdüm. Sürekli. Şunu alalım. Başka ne alabiliriz? Direkt maske mi çıksak yoksa ne alalım? Hop bir anda geldim abicim. Bak adam bana damage atıyor. Hop hop. Nice. Ölümün dansı çok güçlü oluyor abi yenilmezle birlikte. Yenilmezle ölümün dansı alabilirsiniz. Bayağı OP oluyor. Bunun yanına bir de böyle Morello veya lanetli maske giderseniz. Helal abi. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptı anlamadım. Tamam abicim. Bir anda bir dalmamız yokmuş şuraya. Varmış. Varmış. Şöyle 2 milyonları birden toplayabilir miyim? Tamamdır. <laughs> Sarmaşıktan hızlı amık ya. Ya şu kata sayesinde kazanmıyor musunuz? Vermiyorum lan işte. Vermiyorum ulan. <laughs> Lan ya. <laughs> Abi adamlar gelip gelip ölüyor lul. Hop dodge. Allah dur sal beni.
Pentam nerede? Penta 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 penta. Pentayı da attık arkadaşlar. Nice. Şunu sat. Rabadon'u çık. Direktman bir Rabadon. <laughs> Midiniz bottan çıkmadı. Bak abi, adamın yazdığını görüyor musun? Midiniz bottan çıkmadı. Siz de böyle yapmanız gerekiyor bak. Bota roam'ı koyacaksınız abi. Adamlar çıldıracak böyle. Orada atlayabileceği bir şey olmazsa çeşmeden de kaçacak. <laughs> Dur ya. Bu nasıl bronz katası, kesin Sümer. Kardeşim ben Jaxres. <laughs> Bir an salacağımı düşündü de Lee Sin. Olmadı be. Abi yazık adamlar ya vallahi bak. 17 dakikada 30 kilim var. Nerede bu adamlar? Ha, selamun aleyküm kardeşim. O da bize selam verdi. Ayrıca Jaxres kim ki tanımıyorum ben. What? Vay be. Adamlar tanımıyordu. <laughs> What the fuck? Şöyle bir can çalalım abi. Bak full full can oldum, gördün mü? Abi sen ne yapıyorsun ya? Yazık adama acıdım valla.
Ay. Ah be. Neyse GG. Son itemi de çıkalım. Neredeyse full build oluyorduk. Ama olmadı, sağlık olsun. Bitiremiyor bizim adam. Oğlum geri dönüp vursan keseceksin adamı. Helal, vur. Abi Zayan tipe bak. Hadi lan. Neyse sen git oyunu bitir. GG arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen bir like atmayı unutmayın. Like'lar benim için çok önemli. Hoşça kalın. Bay bay.